Kamile'nin mutfağından herkese yeniden merhabalar. Bugün size çok güzel, pratik ve kolay bir kahvaltı tarifiyle beraber sunum yapacağım. Çok güzel bir kahvaltılık tarifi oldu. Yapması da kolay, yemesi çok güzel. Buyurun videomuza geçebiliriz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim. Buyurun tarifime geçebiliriz. İlk önce ocağıma bir e, yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Ocağımın altını yaktım. Burada da ayrıca iki yemek kaşığı kadar e, sıvı yağım var. İlk olarak iki tane domatesimi doğramakla başlayacağım. Şöyle. Biz evde severek tüketiyoruz. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, domateslerimizin kabuğunu soymadım gördüğünüz gibi. Kabuklarıyla beraber. Biberlerimi de kıl biber olarak kullandım. Kahvaltıda daha lezzetli oluyor bunlar. Şöyle. Bunları da bu şekilde. Yağımın kızmasını bekliyorum. Evet, yağım kızdı. Şimdi yağımın içerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Şöyle. Birazcık da bu şekilde kavuracağım. Sarımsakları da fazla yakmadan. Burada da soslu e, e, kırmızı biber tozu var. Biraz karabiber, kekik ve e, biber ekledim. Kırmızı biber ekledim. Dilerseniz bunları azaltıp ya da çoğaltmak sizin e, damak tadınıza kalmış bir şey. Bunları da içerisine koyuyorum. Evet, bu şekilde de biraz karıştırıyorum. Evet, şimdi fazla da kırmızı biberimi yakmadan domateslerimi ekliyorum. Şu şekilde. Şöyle. Evet, biberlerimi yerleştireceğim.
Biberlerimi de yerleştirdim. Bu şekilde biraz kızarmasını sağlayacağım. Şimdi domateslerimi çeviriyorum. Şöyle. Bu işlemi birkaç kez de yapabilirsiniz. İyice kızarana kadar. Şöyle biberlerimiz de kızarıyor bunlarla beraber. Şimdi pişen domateslerimin üzerine şöyle kaşarlarımı koyuyorum. Ve üzerine yumurtalarımı kırıyorum. Şöyle. üç dört sayısı size bağlı. Kaç tane kırmak isterseniz kırabilirsiniz. Ben üç tane kıracağım. Ve koyduğum kaşarlarla beraber eriyene kadar e, ağzını kapatıyorum tenceremin. Evet. Şimdi bakıyorum kahvaltılık tarifim pişmiş. Çok da güzel olmuş. Altını kapatıyorum. E, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kolay ve pratik bir kahvaltı tarifi oldu. Dilerseniz sahurda falan da tüketebilirsiniz. E, girecek olduğumuz bu Ramazan ayında. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.